Bugün sizlerle birlikte Roblox'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Güzel bırakmanızı çok mutlu olurum. İyi seyirler. Hemen ilk bölümde Allah kahretsin kadın, çıksan önünden, vallahi çık bak. Zaten tuş küçük, bayağı bir sinirim bozuluyor. Abi <laughs> uzun zamandır da Roblox, Roblox oynamıyorum ki. Şöyle bir de şöyle. Bazen şu zıplama tuşuna basmıyor yani, o da küçük. Neden olduğunu anlamadım. Siz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ha, ikinci seviye aldık. Ya bunlara değmeyeceğiz mi yani? Bu mu? Tamam. Şöyle, şöyle biraz. Tamam, ikiye. Allah ne oluyor? Geri gitti bu. Hop. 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 İşte bu. İşte bu. Abi bunlarda biraz zorlanıyorum tuş küçük olduğundan. Ya hiç yanmadım ya şu ana kadar bu tuşla. Helal olsun bana. Abi video çekmediğim zamanlarda aşırı böyle sinir basıyordu beni ya. Basıyordu bildiğin. Ya basmıyordu bazen. Cidden basmıyordu yani. Ne olmuşsa artık basıyor. Bugün rahatım. Oh. G G. Burayı şöyle hemen. Tamam. Çıkar mısın save Allah'ım? Allah. Hop. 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 Allah ne oluyor? Tamam bas. Aa, tamam. Bunu da yaparız. Bunu da yaparız. Tamam. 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 Allah! Ya. Lag oldu. <laughs> Öldüm. Allah'tan şey var. Şuradan. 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 Şuraya. Şuraya. Oradan da atla. Lan da. Kaçtayız? dokuz. Oh, what the What the Öldük. Uyuz oluyorum ölünce bunda, bu oyunlarda ve parkurlarda. Sonra en başa atıyor.
Hemen hızlı bir şekilde. Çıkar mısın adamım? Abi önümü kesme. Git şuradan. Ben alacağım. Ah be, o aldı. Bu ne şimdi? Şuradan mı? Tamam. Tamam. Şöyle bir otuz stage falan yapayım da videoyu bırakacağım. Tamam. What? Hop. Hoppa. Hadi. Hadi. Ba. Ba. Hop. Aa Gumball, ne haber la T-Rex? Mavi T-Rex neyse. Abi. Ölüyorum. Ya bunda ölünür mü ya? Yani Gumball'un stage'inde ölünür mü? Ölünür mü? Abi bak lag oluyor ara ara böyle. Aman heh, tamam. Hops. Hadi adamsın. La. Kaç olduk? on yedi olduk. Bayağı hızlı geldik. Şöyle de bir daha yardım. Abi keşke troll, troll stage olsa. Tamam. Bu ne lan? Acaba Roblox'u kuran adamın skin'i nasıldır? Çok merak ettim.
Hadi dikkatli bir şekilde. Allah, bu dengeleri çok iyi yap- hızlı yapamıyorum. Yapıyorum ama hızlı değil. Ha, mesela bu bitti. Aha, kaç oldu? Tamam. Aa, şarkı gitti bak. Aa. Vay, yanlış yere bastım. Lan. Bu neydi şimdi? Load'um olmadığı için. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. on dokuzuncu stage'e falan kadar geldik. Ee, ben video dışında bunu yapacağım ve oradan devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.